%100 haklı.
Çağrı açıklamayı.
Yani %100 haklı. Bu ligde ben zaten Fenerbahçe'nin bu 10 senedir şampiyon olamama durumunda sadece Fenerbahçe'nin sportif hatalarının etkili olduğunu düşünmenin ya saflık ya da art niyetlilik olduğunu düşünüyorum. Ha diyorlar ki 10 senenin hepsinde mi hakemler ya da işte başka şeyler etkili oldu? Yok, hepsinde değil tabii. Ama en az benim 3 sezon sayabilirim buna yakın. 3 sezonda sen 10 sene önce mesela geçen sene Fenerbahçe normal adi bir lig olsa şampiyon olacağını her zaman söylüyoruz. Geçen sene Fenerbahçe şampiyon olsa bu sene daha farklı başlardı. Jesus döneminde daha sezonun ilk yarısından 3 tane forvetin kırmızı kart görerek oynanıyor yani o sezonda. Hani offside'ımsının da olduğu sezon. Bir sürü tek bir örnek de değil hani. Fenerbahçe bazı takımların 10 senede vereceği bir örneği Fenerbahçe bir senede yaşıyor 5-6 tane örneğini olumsuz anlamda. Yani 3 tane forvetinin ilk yarıdan kırmızı kart gördüğü bir şampiyonluk adayının kaç sezonu vardır mesela? Şöyle bir durum var. İşte Galatasaray'ı yenseydin o zaman. Kardeşim geçen sene Galatasaray ligde beni yenemedi. İçeride berabere kaldım. Deplasmanda yendim. Demek ki Galatasaray'ı yenmem bir şey değiştirmiyor. Ayrıca 2006'da Denizli'de ki o da zaten çok sıkıntılı bir maçtır Selçuk Derel'in yönettiği. O sene de Fenerbahçe maçı iki kere Galatasaray iki kere yendi. İçeride dışarıda yenmişti.
Evet.
Evet.
Ama şampiyon yani şöyle bir şey, Galatasaray'ı yenmem yani Galatasaray'ı yenememem, Galatasaray'ı Fenerbahçe'nin yenememesi haksızlıklara ya da başka şeylere ses çıkarmayacağı anlamına gelmez.